Bir ülkede adalet yara alırsa o ülkenin ekonomisi iyileşmez, huzuru da kalmaz. Demokrasinin, adaletin ve hukukun olmadığı bir ülkeye yatırım da gelmez. Böyle bir ortamda enflasyon düşmez, umut da yeşermez. Artık yeter. Bu ülke sürekli yüksek tansiyonla yaşamak zorunda değil. Bir ülke sürekli gerginlik, kutuplaşma, korku ve baskı içinde var olamaz. 237 gün. Dile kolay. Tam 237 günün sonunda bir iddianame hazırlandı. 8 ay boyunca yüzlerce ifade alındı. Onlarca eve baskı yapıldı, baskın yapıldı. Boş arsalar kazıldı, tarlalar çevrildi, MASAK raporları istendi. Baskıyla, korkuyla, iftiralarla yürütülen bir süreç ve sonunda iddianame hazır dediler. Peki adalet hazır mı? Gerçek hazır mı? Hayır. Çünkü artık delil karartma riski kalmadı. Kaçma riskleri de yok. Ama hala tutuklulukları devam ediyor. Avrupa'da ortalama tutuklu yargılama süresi 4 aydır. Bizde ise Ekrem İmamoğlu ve yol arkadaşları 8 aydır tutuklu. Üstelik 3 kez halk tarafından seçilmiş bir belediye başkanı olarak Ekrem İmamoğlu 8 aydır tutuklu. Bu artık bir yargılama değil, bir cezalandırmadır.